Esra, bir yılın nasıl geçti?
Ben iki yıldır bu dershanedeyim. İki yıldır çok mutluyum. Ee, zaten Aykut Hoca'yı da önceden tanıyordum. Çok seviyordum ikisini de. Bütün dershane hocalarımı çok seviyorum. sekizinci sınıf benim için çok dershanede eğlenceli geçti, güzel geçti. Serap Hoca, sınıf hocamız bize çok yardımcı oldu, destek oldu bize sağ olsun. Yakup Hoca falan. Yani çok eğlenceliydi.
Teşekkür ederiz.
Tüm Adem Abla gibi herkesi çok özleyeceğim. Çok yardımcı oldular bana sekizinci sınıfta. İnşallah emeklerini boşa çıkartmam. Daha iyi günler olur inşallah hepimiz için.
Zelal, dershanemiz hakkında, öğretmenlerimiz hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi öncelikle hepsi birbirinden harika insanlar. Ee, hepsini çok seviyorum. Emre Hoca, Yakup Hoca. <laughs> Falan. Hepsi çok iyiler.
Hocam bence baştan mı alsak?
Neden ağlıyorsun?
Onlardan ayrılacağımı düşündüğüm için. Ee, hepsini çok seviyorum. Ee, hepsi bana çok destek oldular öncelikle. Gerek derslerde, gerek manevi olarak. Hepsini çok seviyorum.
Ahmet, buradaki arkadaş çevremiz nasıldı? Grup çalışmaları yaptınız mı?
Gerçekten yani çok faydası oldu arkadaşlarımla. Hep beraber birbirimize destek olduk. Ee, yani çok başarılı bir öğrencilerdi. Yani nasıl diyeyim, sürekli çalışkan, hani destekçi. Arada bir azıcık azabiliyoruz yani biraz yaramazlık yapabiliyoruz. Olur öyle şeyler, çocukluk hali. Yani gerçekten faydası oldu.
Teşekkür ederim.